Bugün yedi Kıta C N C ile birlikteyiz. Bahattin Bey var yanımda. C N C işleme merkezleri ve diğer tezgahları ile alakalı satışlarda bulunuyor. Benim de merak ettiğim bazı konular var. Onun da açıklamak istediği bazı konular var. Detaylı bir sohbet etmek istedim. Ve bunlardan da sizin faydalanacağınızı düşünüyorum. Evet, abi demek istiyorum. <laughs> Bahattin abi yaş farkından dolayı.
Hiç sıkıntı yok. Nasıl demek istiyorsan böyle hitap edebilirsin.
Tamam. Bu C N C satışına girildiği zaman hep bu işi mi yaptınız yoksa daha önceden de yaptığınız farklı sektörlerde işler oldu mu? Bu konularda birazcık hayat hikayesinden açalım.
Valla şöyle söyleyeyim, ben kendimi kısaca, evet kısaca bir tanıtayım ben kendimi.
Evet.
Ben eee iki binli yıllarda eee, staj döneminde, staj döneminde lise yıllarında başladım ben bu işe. Eee İlk C N C aslında ilk kalıpçı frezede başladım, öyle söyleyeyim. Staj döneminin.
Evet.
Eee, bu işi kökünden geliyorum aslında.
İmalat.
İmalattan geliyorum. Eee, staj dönemimde kalıphanede çalıştım. Eee, stajyerlik yaptım.
Kalıpçı.
İşte takım nedir, çelik nedir bunları öğrendik. Daha sonra C N C bölümüne geçtik. C N C bölümünde neler yapabiliriz ona baktık. C N C operatörlük de yaptım. Belli bir zaman geçtikten sonra C A M de yaptım.
Evet.
Ee, yani bu işin yağını da yuttuk, tozunu da yuttuk.
Evet. Evet.
Ee, sıcak talaş gözümüze de yapıştı. Ee, biz hepsini yaptık. Ee, on dört yıldır da e, kendi satış müdürlüğünü yaptım bazı firmalarda. Satış elemanlığı yaptım, satış temsilciliği yaptım. Yaklaşık dört yıldır da kendi işletmemi e, kurdum.
Öyle.
Hayatım böyle devam ediyor. Uzun yıllardır satıştayım. on dört yıllık bir tecrübe var satışta.
on dört yıl ciddi bir süre.
Evet, on dört yıl ciddi bir süre.
Satış üzerine çok ciddi bir süre. Ondan önce de öyle bir imalat bilgisinin olması bu çok işe yarıyordur.
Evet, evet. İşte benim işime yarayan aslında o oldu. Yani hem imalat bilgisi olup e, hem de daha sonra satışa yöneldikten sonra bir makine satmaya gittiğimde e, karşımdaki kullanıcı, makineyi alacak olan kişi işte hangi çeliğe, hangi takıma, hangi devir verildiğinde bana sorduğu zaman çok rahatlıkla cevap verdiğimde makineyi alacak olan kişi de e, güvenerek alıyor.
Yani o çok önemli. Güven duyuyor. Ben
Güven duyuyor. Diyor hani satıcı bu şekildeyse e, işte firmanın nasıl olduğunu artık ben düşünemiyorum mantığına girmeye başlıyor.
evet, satıcı işin içinde.
E, biz de kendi yerimizi açtım, açtığımdan, açtıktan sonra da e, Edindiğim portföyde, e, müşteri portföyünde e, bir gönül bağı kurduk artık müşterilerimle.
Evet.
E, bir makine, iki makine, üç makine derken böyle devam ediyoruz hayatımıza.
Öyle devam ediyor. Ya mesela ben de bu konuda birçok belki de satıcı sizin hakim olduğunuz bilgilere hakim değil.
Evet,
Çünkü mesela ben tezgahımda günde on saat tezgahım kaba atıyorsa üç saat finish atıyor.
evet, evet.
Ona göre bir tezgah almam lazım.
İşte ben buna şey diyorum aslında. Bir müşteriye gittiğimde veya bir e, sanayi dostumuzun yanına gittiğimde makine alsın almasın önemli değil. İlla ki konu açılıyor. Bu konu söylediğin e, şeyle alakalı.
Evet.
E, ben şunu söylüyorum. Yapacağın işe göre makine almak.
O çok önemli.
Yani doğru makineyi almak baktığın zaman.
Evet.
Şimdi e, makineyi kullanacak olan kişi e, firma yedek parça üretiyordur. Bunun bir kalıpçı hani şeye tezgah, yani plastik, plastik enjeksiyon kalıbı yapan bir makine ihtiyacı yoktur.
Evet. Ben ondan çok korktum mesela.
E şimdi bu sefer de e, bir yedek parça imalatçısı plastik enjeksiyon kalıbına yönelik makine aldığında fiyat yukarıya doğru çıkıyor. E, ekonomik olarak da etkiliyor baktığınız zaman.
İşte kesinlikle.
Hiç gerek yok. Yani doğru işe doğru makine benim sloganım. E, olması gereken de bu.
Ya ben mesela genelde kaba saba parçalar işlediğim için mesela sorduğunda şey var.
Evet. Evet.
İkinci el makinalarda mesela adam alırken kendine göre almış ama sen onu alacağın zaman senin aldığın işe uymuyor.
Evet.
Mesela adam onu sırf fiyatından dolayı alıyor vesaire vesaire.
Ya iki, iş ikinci ele girdiğinde aslında biraz değişiyor Mehmet.
Değil mi?
Yani şöyle değişiyor.
Bir şey daha sormak istedim aslında.
E, tabii. Tabii.
Konuya çünkü giriş yaptığımızda şu var.
Evet.
İkinci eller şu anda sıfırların neredeyse fiyatına yakın.
Aynı fiyat değil mi?
Hemen hemen aynı fiyat.
Evet, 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 evet.
Ve bunlarda şöyle bir şey var. Getirme ücreti olmuyor vesaire vesaire. Belki de daha ekonomik ama yıl olarak düşük oluyor, kullanılmış oluyor. Daha önce bu tezgahın yaşamış olduğu sıkıntılar bilinmiyor gibi gibi.
Evet, doğru. Evet, evet. Öncelikle Mehmet şunu söyleyeyim. İkinci el makine alacak olan kişiler e, ki benden daha iyi biliyorlardır zaten. E, kapalı kutu.
Ben bilmiyordum mesela.
Yani
Ben, benim tamamen şans oyunuydu benimki.
yani bak kapalı kutu. Şimdi aldım. Ben arabaya çok benzetirim.
Evet.
Makine ve arabayı birbiriyle kıyaslamayı çok severim. Şimdi bir araba almaya gittiğin zaman işte kilometresini sorarsın.
Evet.
Ee, oynatmış mı oynatmamış mı onu da bilmiyoruz.
Bilemez.
İşte motor e, motor olayını sorarsın. Motor iyi durumda mı kötü durumda mı? Yürüyeni sorarsın.
Evet.
Makine de böyledir aslında. Tamam mı?
Aynı olay.
İşte spindle motoru, spindle'ı, rulmanları, yorulmuş mu, yorulmamış mı, makine ne işlemiş, hor mu kullanılmış, nasıl kullanılmış. Makineyi sıfır hale bile getirebilirsin ikinciye. İki boya yaparsın. Tamam mı?
Tabii tabii ben
Çok güzel, temiz bir şekilde makineyi verebiliriz. Ama içi, içi önemli bir makinenin. Şimdi aynı fiyatlarda olmasının sebebi de şimdi günümüzde hani bu savaş durumlarından dolayı, işte ekonomiksel olarak farklı nedenlerden dolayı konteyner fiyatları çok arttı.
İşte vergiler çok arttı. Şimdi bir makineyi işte bir işleme merkezini örnek veriyorum altmış bin dolar diyorsak bir ikinci el iki bin on beş, iki bin on altı, iki bin on yedi model makineyle kırk beş elli bin dolar diyorlar baktığın zaman.
Evet.
İşte e, ikinci el satan firmalar e, bunu gördüğünde şimdi makine, sıfır makine gümrüğe geliyor. Bunun bir vergisel durumu var.
Evet.
İşte gümrük vergisi, K K D V, ver, e, K D V'si bunlar eklendiğinde makine yetmiş seksen bin dolarları bulabiliyor.
Kesinlikle.
E, ikinci ele yöneliyorsun. E, ikinci elde e, bu yüzden pahalı. Hani bu ekonomiksel problemleri olup vergileri ödeyemeyecek olan kişiler genelde ikinci eli tercih ediyor.
İkinci elde bu yüzden. Evet. Sadece getirmek ve e, vergi vermek istemeyen kişileri, K D V ödemek istemeyen kişileri.
İşte aynen vergi ve vergi ve yani gücü olmadığıyla alakalı bir durum var aslında.
Tabii benim durumum gibi aslında bakıldığı zaman.
Çünkü sıfır sıfır evet sıfır dediğin zaman sıfır sıfırdır. Yani e, garantisi olan iki yıl üç yıl garantisi olan bir makineden bahsediyoruz. İlk defa senin kullanacağın bir makineden bahsediyoruz.
Evet.
Araba gibi düşün.
Kesinlikle.
İlk defa sizin süreceğiniz bir araba.
Ya şu var. Mesela ilk defa yeni dükkan açmak isteyen kişiler oluyor.
Evet,
Aynı ben de çünkü yaşadım. O zaman bakıyordum benim için sıfırlar hayal gibi. Hani şu anda hala inşallah adım adım ilerliyor.
evet. Aslında senin için hayal değil Mehmet. Artık bir yerden başlaman lazım.
İnşallah ilerliyoruz. Evet.
Yani biz o konuda evet, e, bir yerin yer, yer problemim var.
Benim dükkan sıkıntım var şu anda. İş yerim büyüdüğü zaman inşallah.
İşte bizim de sanayicilerin en büyük problemi bu.
Ya çünkü bulunduğumuz muhit.
Yani orta ve küçük işletmeli e, firmaların en büyük problemi bu. Yer sıkıntısı.
Ya müşteri var ama yer yok.
E, evet. E, artı bir de en büyük problem kalifiye eleman.
Eleman.
Yani en büyük problem aslında benim müşterim mesela bana der ki tamam hani Bahattin makine alayım da yanında eleman verecek misin?
Evet.
Hani bana gelen şeyler e, söylemler bu şekilde. Evet.
Çok evet yani konuyu tamamen duraksatıyor yani adam.
Evet. Evet evet. Yani iş ya şimdi müşterilerim yüksek maaş diyor ama işi bilen hakkıyla işi yapabilecek olan olan eleman sayısı çok az.
Adam bunun mağduriyetini belirtti ya bu sefer. Tabii.
Ben mesela e, bazen okullara gittiğimde, mesela mezun olduğum okula gittiğimde oradaki öğrencilere şunu söylüyorum. Şu an altın değerindesiniz. Yani
Ya ben şunu da gördüm. Mesela adam elemanını buluyor ama iyi bir eleman olmadığı için daha iki aylık tezgahı mahvedebiliyor.
evet,
Bunu buna güvenmediği için de alamıyorlar mesela.
evet, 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 doğru, doğru, doğru.
Diyor ki en azından eski alayım. Hani eski arabaların kaportasına vurulsa ne olur? Araba zaten pert, sıkıntı yok diyor adam, değiştiririz diyor.
Evet, evet,
Aynı o hesap. Adamlar bu sefer hep eski makinelere yöneliyorlar vesaire vesaire.
evet.
Oradan da çok şey oluyor.
Mehmet sen bana soru sordun, ben de sana bir soru sorayım o zaman olur mu?
Evet.
Ee, bir C N C alırken neye dikkat edersin?
Ben kesinlikle e, yataklarına.
İlk böyle dikkat edeceğin şey ne olur?
İlk dikkat edeceğim şey bir kere zaten C N C'nin görüntüsü.
Çünkü olan bir şey atölyeye atmosfer katması gerekiyor.
Evet.
Ben şunu çok yaşadım. Benim bütün makinelerim eskiydi. Şu anda biraz yenilendiler ama ilk açtığımda eskiydi. Bir tane dalma erozyon aldım ve dalma erozyonu sırf çok yeni değildi, sıfır değildi ama günümüze biraz daha ayak uydurduğu için inanın kesinlikle içerinin atmosferi değişti.
Evet. Evet. Anladım. Ben neye dikkat ederim biliyor musun? Servise.
Evet, bak bu doğru bir şey.
Bak ilk ilk dikkat edeceğim şey ya aslında dediğine yani bir nebze katılabilirim.
Ürünün arkasındaki.
Evet, bir şirkete görsellik olarak bir şey katması lazım.
Kesinlikle.
Ama ilk dikkat edeceğin şey servis olsun.
Servis.
Her makineyi hangi makinacıdan olursa olsun, yani bu sıfır olarak bahsediyorum tabii. Bunu istediğin her makineciden, yani hangi marka olursa olsun alıp iş yerine koyduktan sonra emin ol çalışır. Hiçbir problem yaşamazsın. Çünkü makineler artık iyi. Hangi marka olursa olsun önemli değil.
Evet. Artık kötü bir şey kalmadı.
Kötü kötü bir makine yok şu anda.
Evet.
Ama hep deriz yani böyle e, kul yapısıdır.
Ya olduğu zaman oluyor.
Sorun çıkarır, problem çıkarır.
Önüne geçmiyor.
E, hiçbir makinenin ben ağır bir problem çıkartacağına inanmıyorum.
Yok. Öyle bir şey çıkmaz.
Benim şahsi fikrim. Çünkü makinelerde şu anda hakikaten standartlar yükselmiş durumda.
Kolay kolay.
Ama bu hani e, küçük problemlerde servis sana problem, sıkıntı çıkarıyorsa, abi geldik, geleceğiz, abi şöyle oldu, böyle oldu, şu oldu, yan yattı, çamura battı.
Evet. Çok duydum ben.
Abi bunlar çok fazla yaşanıyor.
Çok duydum.
Yani ciddi anlamda yaşanıyor. E bu da senin üretimini etkiliyor, e, para kazanmanı etkiliyor, senin iş yaptığın müşteriye karşı mağduriyetin oluşuyor.
Bir gün geç gelmesi demek. Tabii ki.
Hani bugün bir buzdolabı dahi alsan, e, bir sorun, yani sorun sorun çıksa buzdolabı buzdolabı firması buzdolabı firması sana şu saatte şu gün buradayız, şu gün şu saatte senin evindeyiz diyebiliyor, değil mi?
Servisine bakıyorsun. Yerli olsun, kolay olsun. Tabii. Evet.
E biz buzdolabı satmıyoruz. Biz altmış bin dolarlardan, yetmiş bin dolarlardan, yüz bin dolarlardan bahsediyoruz.
İmalat.
Bir buzdolabı servisi kadar iyi bir servis veremeyeceksek bu işi yapmayalım.
Kesinlikle doğru.
Doğru değil mi?
Çok aşırı derecede doğru bir yere değinildi yani. Bu özellikle sorulması gereken ve cevaplanması gereken bir şeydi.
İlk bakılması gereken şey bu.
Çok güzel oldu.
Ee, bir firmaya da makine sattıran şey servistir zaten.
Evet.
Yani en başında gelen, aynen güven tabii zaten e, müşteriyi en çok memnun edebileceğin şey bu.
Servis. Çünkü güvendir ya.
Şimdi benim servisim var, hiç sıkıntı yok. Müşteri, ayrı bir konuya değineceğim şimdi.
Evet.
E, makinenin kalitesine geleceğim. E, benim müşterim var, makineyi satmışım, ilk defa tanışmışım e, müşteriyle.
Evet.
E, makine arıza yapıyor, anında müdahale ediyoruz. Makine arıza yapıyor, anında müdahale ediyoruz. Hiçbir sıkıntı yok değil mi baktığın zaman?
Evet, çok güzel.
Aslında doğru olan şu. Ben sana makine sattığımda, sen onu oraya koyduğunda sürekli makine arıza verip ben sana servisi gönderdiğimde sen memnun olur musun?
Aslında bir yerden memnuniyet, bir yerden makine sıkıntı çıkartıyor diye memnun kalmam lazım.
Heh, aynen öyle. Şimdi ben sana servis gönderiyorum ama sana her ne kadar zararsa bana da zarar.
İki taraftan da çıkıyor bu.
İki taraftan da bu çıkıyor değil mi?
Ki alan kişi de bu sefer memnuniyetsiz ayrılıyor.
Aynen, aynen öyle.
Bir dahaki makinede
Aynen öyle. Ya her ne, her ne kadar da ben zamanında müdahale de etsem makineye, bu sürekli oluyorsa tamam bu bana da zarar, sana da zarar. Bana maddi olarak da zarar, sana maddi olarak da zarar. Aynı zamanda ben senin kaybetme yoluna gitmiş oluyorum.
evet.
İşte sattığım makina uzun yıllar sana problem çıkarmayacak. Yani benim sattığım makine müşterinin oraya indiğinde sorunsuz, sıkıntısız bir şekilde uzun yıllar çalışabiliyor olması lazım ki ben de sattığım makineden para kazanmış olayım.
Şunlar oluyor mesela. beş sene altı sene geçer veyahut da daha kısa da geçebilir. Kullanıma dayalı bir şey.
Evet.
Yük rulmanlarından ses gelir. Normaldir.
Bu normal. Yani bu şimdi makineyi yeni koymuşsun, bir ay sonra spindle'ı dağılmış, rulmanlar da bu olmamalı.
Bu spindle'ından ses gelir. Bunlar normaldir. Ola, ola, ya o bir şey olmamalı.
Bu, bu, bu olmamalı. İşte ne bileyim makineyi koymuşsun, üç ay sonra e, makinenin eksen rulmanları dağılmış. Bunlar olmamalı.
Şu bile çok mide bulandırıyor. Kızaklardan mesela sesler geliyor. Koruyucu. Yani üç ay sonra adam da diyor ki, ha körüklerden bahsediyorum.
Şey körüklerden bahsediyoruz. Evet, körüklerden.
Evet.
Evet. Yani bu aslında şey gibi. E, ben hayatımda hiç Tayvan malı makine satmadım e, Mehmet. Hep hani satış yapmaya başladığımdan beri hep e, Çin üretimli makineler sattım. Ama hiçbirinde de problem yaşamadım. Onu da söyleyeyim.
Ben şunu gördüm. E, hatta duydum diyeyim daha doğrusu.
Evet.
Çinlilerin şöyle bir e, stratejisi varmış. Bir ürün, ikinci ürün, üçüncü ürün. Bu elli kuruş.
Ona geleceğim.
Heh.
Evet, ona geleceğim. Aslında Çin malı, hani Çin malı kötü kötü kötü.
O bizim yüzümüzden adı çıkmış adamların.
Hep kötü. Evet, bizim aslında o e, bizim yaptığımız bir durum. Bu bir tek C N C üretimi değil.
Evet.
Bu işte oyuncak olur, işte başka bir şey olur, işte elektronik eşya olur. Tamam mı? Bizim gibi ithalatçılar, bunu genel olarak konuşuyorum, bir tek makinacılar için değil. Bizim ithalatçılar Çin'e gidiyor.
Evet.
Ee, bir hesap makinesi, örnek veriyorum, hesap makinesini ithalatını yapacak, ürettirip Türkiye'ye getirecek, satacak bir tüccar. Eline iyi bir marka, iyi bir markanın e, hesap makinesini alıyor. Aynı zamanda kol saati de var onun.
Evet.
İyi bir marka hesap makinesi alıyor, Çin'e onunla gidiyor. Bir hesap makinesi üreticisine diyor ki ben bu kalitede şey istiyorum diyor. E, hesap makinesi istiyorum diyor. Tamam diyor Çinli üretici, hiç sıkıntı yok. Hesaplıyor ediyor, tane fiyatı şu kadar diyor.
Evet.
Ne yaptın ya diyor. Yani bu diyor <laughs> zaten diyor ben aynı markayı diyor bu fiyata alıyorum diyor.
Evet.
O zaman dur diyor Çinli. Hesaplıyor hesaplıyor, fiyatı hemen yarıya düşürüyor. Ama Çinli altına dipnot düşüyor. Diyor ki bu hesap makinesini Yere düşürmeyeceğim diyor. Yere düşürdüğümü bozuldu diyor. Bitti diyor. Adam hiç sıkıntı yok diyor. Düşünmüyor ki ileriyi, görüntü aynı.
Görüntü aynı çünkü. Evet.
İleriyi düşünmüyor. Satacağı ürüne değer katmıyor.
Bir daha satıyor. Evet.
Anladın mı abi? Yani değer katmadığı için bu makine sektöründe de geçerli bir durum. Bu elektronik sektörde de geçerli bir durum. Daha fazla kazanmak uğruna e, güven kaybı, itibar kaybı, aynı zamanda ileride biri Çin üretimli mal alacağı zaman ya Çin malı alınmaz mantığına giriyor.
Bu söz işte bizim bu, bu sebep bizim sebebimiz yani.
Biz oluşturduk bunu. Biz kendimiz oluşturduk bunu.
Evet.
Geçen yaz Çin'deydim.
Evet.
İnanılmaz kaliteli ürünler var.
Ben gördüm mesela o fabrikaları fotoğraflarından.
Yani
Ya bizim tesislerimiz kaldırmaz yani.
ya şimdi bizim mal aldığımız fabrika yani şu an altı yüz bin metrekare, altı yüz bin, altı yüz bin metrekare üretimi olan bir fabrikadan bahsediyoruz.
altı yüz binden bahsediyoruz ya. Bizde
Bant usulü bir e, üretim var. E, ve aynı zamanda da sana şunu da sunabiliyor. Butik üretimi, yani senin isteğine göre. Mesela makinenin standardı bizim sattığımız e, işleme merkezleri standart lineer kızakları mesela Hiwin'di. Hiwin kötü bir marka mı? Hayır, değil.
evet.
Ama onun üstü var. Biz bunu Japon T H K olarak standart hale getirdik mesela.
Bu çok iyi.
Yani kırk beş milimetre genişliğinde geniş arabalarla lineer masuralı.
İşte ondan sonra o
E, şimdi hiçbir makinede, yani çoğu makinede mesela bunları bulamayız. Mesela Z ekseninde üç tane e, taşıyıcı araba var tek lineerde.
U üç e, şeylerde
Toplamda Z eksende altı araba var. kırk beş milimetre yine. X ekseninde aynı, aynı şekilde.
Zetler kutu kızak mıydı?
Hayır değil.
Değil değil mi? Line.
Bizde kutu kızak makine yok.
Tamam.
Hepsi e, lineer.
Çünkü onlar çok zor oluyor. Benimki kutu kızak.
Bize lineer.
Oradan biliyorum.
Kutu kızak çok eski teknolojide kalmış e, bir sistem bence.
Evet. Ya çalışır.
E, iyi yağlaması çalışır. Hiç sıkıntı yok.
Çalışır. Ama bakımı çok sıkıntılı.
Ama bakımı iyi yapılmalı ve çok iyi yağlamalı. Kutu kızağı çok iyi yağlamalı. Çünkü aradaki tursaytı e, yememeli.
O yüzden benim makine beni çok eleştiriyorlar bu konuda. Usta boryağım sarardı. İki günde benim boryağım sararır. Çünkü benim zetim kutu kızak. Tezgah cayır cayır yağlama yapıyor.
Evet.
O yağların hepsi depoya gidiyor.
Evet. Tabii.
Beyaz boryağıyla karıştığı zaman bu sefer sarı çıkıyor.
Boryayla karışıyor. Evet.
Halbuki boryağının oranına baktığımız zaman bir problem yok.
Evet. Evet.
Ama yani bunu önleyemiyorsun.
Evet.
Bunu önleyecek hiçbir durum yok.
Evet. Onlar işte bu da kutu kızağın dezavantajları. Yani ama kutu kızak da bir lineer kızak kadar, lineer kızak kadar mukavemetli değil.
Evet.
Yani üzerine koyacağın yükle, e, kutu kızağı üzerine koyacağın yükle lineer kızakla koyacağın yük aynı olmaz tabii.
Kesinlikle benim makinede bunun artısını çok görüyorum.
Evet.
Çünkü kaba takımla iş yaparken hani diyorlar ki o sen niye bu kadar büyük çapta takım bağladın?
Evet. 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 Evet.
Benim tezgahım onda yüzde onlarda falan zorlanma da cayır cayır paso atıyor.
Ama şimdi şöyle bir durum var. Şimdi e, Lineer kızakta da az posoyla hızlı ilerlemede e, high high takımla çok güzel bir e, kaba atabilirsin.
Kesinlikle onda sapma olmuyor. Evet. Boş oluyor.
Peynir gibi keser. Hiç sıkıntı yok. İyi bir takımla.
Şu an yeni tezgahlar zaten tamamen liner olmalı.
Çok İşte dedim ya, yani yeni tezgahlar, standartlar yüksek şu anda.
Çağa, çağa ayak uydurmak isteyen liner'dan yana olacak.
Lineer. Tabii tabii lineer olması lazım. Aynen öyle.
Yani bu belki de tartışılan bir konu olur. Eleştirirler bizi ama yani bu böyle olmalı diye düşünüyoruz biz.
Evet, evet, evet. Evet, evet. Var mı aklına takılan bir soru, başka bir şey? Bana sormak istediğin?
Ya şimdi mesela şu var. Makineyi e, nasıl derler? Adamlar yeni dükkan kurmak istiyorlar.
Evet,
Yani dükkan kurmak istiyor. Adamın hani herhangi bir şey yok. İş deneyimi çok fazla değil ama genç yaşta da bunu yapmak istiyor.
evet, evet.
Hani ne yollar izlenmeli? Çünkü sen de bir patronsun abi.
Yok, patron demeyelim de. Yani biz de kendi küçük bir işletme.
Tamam ben de değilim de. Ha, evet. Yani işletme konusuna başlayalım.
Ee,
Biraz da bahsedelim. İşletmecilikten, C N C işletmeciliğinden. Çünkü çalıştırlarda bulunmuşsun.
yani sıfırdan, evet, sıfırdan e, iş yeri açacak olan hani genç arkadaşlar e, biraz da her şey maddiye dayanıyor aslında.
Kesinlikle maddeye dayanıyor.
Baktığın zaman Mehmet. E, elinde bir birikmişi olan bir gencin e, bir leasingle e, belli bir peşinatla e, bu bu makineyi alabilir.
Aslında evet bu konu.
Yani örnek veriyorum, bir makine altmış bin dolarsa yüzde on, yüzde on beş e, bandında bir peşinatla e, bir e, bankalarla herhangi bir problemi yoksa, bir sıkıntısı yoksa e, bir C N C alabilir. yüzde on beşte, yüzde on peşinatla makine kapısına inebilir. Bu da çok büyük bir olanak baktığın zaman.
Evet.
Ha, günümüz şartlarında şimdi makineyi aldın, makineyi koydun. Eğer işin yoksa büyük sıkıntı.
Evet.
Yani gençlere benim en büyük tavsiyem e, önce iş olması lazım.
Müşteri bulmak. Müşteri.
Önce bu makineye bağlayabilecek işi olması. Yani ben makineyi koydum işi bulurum mantığında değil aslında.
Evet.
Önce işini e, kurup, yani işini kurup derken e, iş bulabileceği piyasada daha önceden anlaşmalarını yapıp iş makinesine iş bulabileceği e, malzemeleri bulup firmaları bulup e, ondan sonra C N C'ye adım atmalı. Çünkü C N C'ler şimdi çok yüksek rakamlarda, leasing, leasing faiz oranlarını da biliyoruz baktığın zaman aylık ödemeler çok yüksek.
Ciddi yüksek. Evet.
E, bu makineyi oraya koyduğunda, ya koyduktan sonra iş bulurum derse büyük problemler yaşar. Çünkü bu makineyi koymakla yetmiyor.
Yetmiyor.
Yani bunun takımı var, işte elemanı var. Hadi diyelim elemanı geçtim, kendisi C A D C A M yapabiliyordur, orada kendi çalışabiliyordur mesela senin gibi.
Kendisi çalışacak. Evet.
Ee, e bunun takımı var, boryası var, yağsı var, dükkan kirası var, elektriği var. Ya var da var yani göremediğimiz küçük büyük harcamalar var. Yani o yüzden önce iş bağlayabileceği firmaları bağladıktan sonra makineye bakmalı.
Evet.
Benim tavsiyem bu. Ama e, Bunu tamamladık, bu oluşumu tamamladıktan sonra, makineyi aldıktan sonra korkmasınlar.
Değil mi?
Yani çıkacak leasing taksidi, e, emin ol kendi kendine ödeyecektir.
Çünkü zaten tezgah dönüyor.
Yani tezgah kendi kendine ödeyecektir zaten baktığın zaman.
Eş ölüyor, evet.
E bu sefer diyecek ki aradan geçmiş bir sene, ya bu makine bana yetmiyor.
Evet.
Tamam ya e, servisten de memnun.
Servisten de memnun. <laughs> O zaman ikinci.
E bir yedi kıtaya gidelim de bir makine alalım <laughs> deyip <laughs> arkadaşlar bize gelip bu şekilde alabiliyoruz.
Evet. <laughs> Evet.
Zaten bizim makine verdiğimiz müşterilerimizin çoğu böyle yeni yatırım yapan, e, evet yani bir farklı bir marka kullanıp yanına bizim makineyi koyan müşterimiz çok fazla ama genelde e, hep böyle sıfırdan yer açacak olan kişilere biz e, çok ayrı bakıyoruz.
İlla ki vardır abi.
Çünkü onlar geldiğinde bize abi bizim ilk makinamız diyor. E, ben de diyorum ki o zaman tek atımlı kurşunum var.
Evet. O tam yaşandı yani.
E, tek, tek atımlı kurşunum var.
Kesinlikle yaşandı.
E, o zaman diyorum biz sana doğru olan neyse e, elimizden geldiğince fiyatı en dibe vurup e, banka leasing, banka prosedürlerinde de leasing e, pazarlığında da e, biz senin yanındayız diyoruz. E, o şekilde elimizden geldiği kadar yardım ediyoruz. Aynı zamanda hediyelerimiz de oluyor. Yani makinenin içinde ne bileyim bir manyetik tablo gibi, işte ne bileyim bir tutucu gibi e, veya e, farklı farklı mesela bir bağlama pabucu setleri veya farklı bir şey.
Evet.
Yani biz onu memnun edebilmek için e, elimden gelenin e, her şeyini e, yapıyorum.
Elimizden geleni yapıyoruz.
Ne geliyorsa elimden yapıyorum. Ve her zaman yanında oluyorum. Makineyi sattıktan sonra aslında iş başlıyor Mehmet.
Evet.
E, makine aldım demem, benim sattım demem çok kolay. Bir imzaya bakar, bir leasing'e bakar, makineyi aldım oraya koydum. Asıl iş sattıktan sonra başlıyor.
Sattıktan sonra başlıyor.
Evet, evet.
Kesinlikle. Risk aslında o zaman alıyorsun.
Tabii işte yani o zaman ben meyvesini yiyorum. Yani oraya koyduktan sonra meyvesini yiyorum.
Kesin.
Çünkü makinen güzel, makinen çalışıyor. Hiçbir problem yok.
Evet.
Servisini alıyor, bir problem yok.
Oldu o zaman abi.
Evet.
Şimdi biraz işleme merkezi üzerinden ağırlıklı konuştuk.
Evet.
Bir dahaki videolarda da yine yanında olacağım abi.
Evet. İnşallah.
Televizyon ve C N C torna üzerinden konuşuruz.
Bak televizyonumuz çok şeydir. E, ekonomik bir televizyon. Molibden telli dediğimiz, çelik telli dediğimiz kendi telini aynı teli kullanabilen bir televizyon. E, piyasada yüz bin eurolar televizyonlar varken tabii ki biz onları sattığımızda onlar eşdeğer değil. Onlar çok farklı, çok farklı konumdalar.
İlla ki fark vardır. O ayrı.
Kesinlikle aynı kefeye koymuyoruz. Tamamen bir sınıf farkı var. Biz yardımcı tezgah olarak görüyoruz bunu. Ama e, ekonomik bir tezgah. E, ama şunu da üzerine ekleyip bu yüz bin euro dediğimiz makinalarla aynı yüzeyi alabiliyoruz. Onu da başka bir videoda anlatırız.
Çok iyi. Kesinlikle bunu detaylı bir şekilde anlatacağız.
Evet, evet, evet. Evet.
Teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ederim. Geldin, ayaklarına sağlık. E, ofisimi ziyaret ettin.
Teşekkür ederiz.
Kanalın da hayırlı olsun.
<laughs> Sağ olun abi.
E, like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
<laughs> Görüşmek üzere.
Kapanışı abi.